Kediler betonda uyumayı neden bu kadar çok seviyor? Bu durumun rastlantıdan ziyade fizyolojik ve içgüdüsel nedenlerle olduğunu söyleyebiliriz. Beton yüzeylerin gözenekli yapısı kedilerin feromon yani tükürüklerinde ve idrarlarında bulunan kimyasal maddelerle koku yoluyla çevrelerini işaretlemesine imkan tanıyor. Bu işaretleme kedinin kendini güvende hissetmesini sağlarken aynı zamanda bulunduğu alanı kendi yeri olarak tanımlamasını sağlıyor. Bazı kediler bu yüzeyleri tırmalayarak ya da sürtünerek de bu davranışı destekliyor. Yine betondaki sıcaklık değişimleri de kedilerin ilgisini çekiyor. Güneş gören beton bir yüzey ideal bir sıcaklık sağlayabilirken serin kalan yerler yaz aylarında serinlemek için uygun ortamı sağlıyor. Veterinerler davranışın doğal ve sağlıklı olduğunu söylüyor ve ekliyor. Evde de bu rahatlıklarını sağlamak için farklı yüzeyler, tırmalama alanları ve güvenli ortamlar oluşturmak da onları çok mutlu edebilir. Konuyla ilgili siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyoruz.